Merhaba arkadaşlar. Bir süre İç Anadolu'da Konya'da görev yaptım. Konya çok güzel bir yer. Konya'yı ve Konyalıları gerçekten seviyorum. Çok güzel, özel tanıdıklarım oldu. Bunlardan bir tanesi şu an biraz hasta. İnşallah dua buyurursunuz. Çok sevdiğim yiğit mi yiğit bir ağabeyim. Burs ve himmet vaadinde bulunur. Hemen o ay içerisinde yüksek miktardaki burs ve himmetini hemen öderdi. Başkalarını da burs ve himmet için ziyaret eder, onları da getirir götürürdü. Bu ağabeyimizle yine Konya'nın tanınmış simalarından birinden himmet ve burs istemiştik. O da tamam demişti. Bir yurt dışı gezisine de gitmiştik. Paraya sıkıştık. Öğrencilerin ev kiralarını ve burslarını ödememiz gerekiyor fakat paramız yok. Ne yapalım ne edelim derken ben o Yiğit ağabeyime dedim ki, Yiğit abi, filanca ağabeye söyleseniz de yarın akşam malum haliniz evinde de ders yapacağız. Biraz ödeme yapsa. Bir şey diyemedi. Tamam hocam tamam dedi, söylerim dedi. Ertesi akşam beni almaya geldi. Beraber arabaya bindik gidiyoruz. Abi söylediniz mi deyince tabii hocam söyledim, söylemez olur muyum dedi. Biraz çekindiğini biliyordum. İstemek her zaman kolay değil, zordur. Eve girdik, salona oturduk, diğer misafirler gelmeye devam ediyor. Ev sahibimiz, bursunu ödemesini isteyeceğimiz ağabeyimiz kapıdan bizim Yiğit ağabeye bir el işareti yaptı. Yiğitciğim bir bakar mısın dedi. Bizimki dışarıya çıkarken ben ev sahibinin gömlek cebi gözüme takıldı. Şişkince durduğu için oh dedim. İnşallah Teala bursunu ödeyecek, biz de kira ve bursları ödeyeceğiz. Ağabeyimiz salondan dışarı çıktı, içeri girdi. Baktım ev sahibinin cebindeki şişlik inmiş, bizim ağabeyin cebi şişmiş. İyice rahatladım. Dersimizi yaptık, bitirdik, dua ettik, çıktık. Dışarıda giderken arabada ağabeye dedim ki ya abi bak çekiniyordun işte söyledin. Ağabeyimiz de hemen bursu verdi. Biz de rahatladık elhamdülillah. Ah hocam ah dedi, sen bilmiyorsun. Ben nasıl söyledim bir sorsana. Nasıl söyledin abi dedim. Vallahi hocam dedi. Gece kalktım teheccüde ağlaya ağlaya Rabbime söyledim dedi. Ben bu ağabeye söylemedim ki dedi. Evet, Anadolu maalesef bu yiğit insanları kaybetti. Ya sürgüne ya hapse ya mezara gönderdi. Kaybettiniz, kaybediyorsunuz. Allah yardımcımız olsun. Muhabbetlerimle.